Merhaba, ben Profesör Doktor Füsun Cömert. Zonguldak Bülent Ecevit Üniversitesi Tıp Fakültesi Tıbbi Mikrobiyoloji Anabilim Dalı'nda öğretim üyesiyim. Şimdi idrar kültürü için uygun örnek vermek için dikkat edilmesi gereken noktaları ben size burada anlatmaya çalışacağım. Öncelikle şunu söylemem gerekir. İdrar örneğinin steril kaplar içerisine alınması gerekir. Bu kaplar örnek toplama birimleri tarafından sizlere verilmektedir. Steril idrar kapları burada görmüş olduğunuz gibi bir poşetin içerisindedir ve kırmızı kapaklı kutulardır bunlar. Bu kaplara idrar vermeden önce tabii ki poşetinden çıkarılması gerekmektedir. Öncelikle idrar vermeden önce örneğin kirletilmesinin önemli bir aracı olması nedeniyle ellerin yıkanması gerekmektedir. Yani tuvalete girmeden önce ellerinizi yıkamanız örneğin sağlıklı alınması açısından önemlidir. Bizim idrar örneği verilmesi yöntemi olarak önerdiğimiz yöntem orta akım idrarıdır. Nedir orta akım idrarı? İdrarın ilk kısmının tuvalete bırakılması, ondan sonra gelen idrarın bu kabın içerisinde alınmasıdır. Ama burada dikkat edilmesi gereken şey bu işlem sırasında idrar akımının kesilmemesidir. Kabı poşetinden çıkardıktan sonra temiz ellerimizle kapağını açıyoruz. İçinde herhangi bir mikroorganizma yok ve bu kapağın üst kısmı bu şekilde alta gelecek şekilde bırakıyoruz. Ve ardından ilk gelen idrarı dışarıya bıraktıktan sonra idrar akışını kesmeden geri kalan idrarı bu kabın içerisine koyuyoruz. Ne kadar koymamız gerekir? Yaklaşık 10 ila 20 mililitre yeterlidir. Yani bunu aslında kabın yarısına kadar doldurulması yeterlidir. Onun haricinde kalan kısmını yine dışarıya bırakılması gerekmektedir. Ardından bu kabın kapağını yine kapağın içerisine elimizi dokundurmadan alıp şu şekilde kapatıyoruz ve etrafına saçılan idrarı da yine bir temiz kağıt havluyla ya da peçeteyle kurulayarak bu kabı en kısa süre içerisinde örnek toplama birimine teslim etmemiz gerekmektedir. Bu işlem yapılmadan önce aslında önerilen bir mevzu daha var. Islatılmış bir kağıt havlu ya da peçete yardımıyla özel bölgenin işte kadınlarda önden arkaya doğru temizlenmesi, erkeklerde de penis uç kısmının dairesel hareketlerle yine bu Islatılmış kağıt havluyla silinmesi örneğin daha temiz bir şekilde sağlanması açısından yararlıdır. Eğer bu kurallara uyarsak uygun bir şekilde idrar örneğimizi sağlıklı bir şekilde almış oluyoruz ve kısa süre içerisinde de laboratuvara ilettiğimiz zaman ya da örnek toplama birimine ilettiğimiz zaman idrar kültürünün düzgün sonuçlanmasına katkı vermiş oluyoruz. Eğer bu kurallara uymazsak idrar örneği kirlendiği için sürekli olarak yeni örnek istemek hastayı da hasta mağduriyetine de neden olmaktadır. Sağlıklı günler diliyorum. Teşekkür ederim.